Merhaba, ben Gekrom. Burası da Gek Room. Bugünkü podcast bölümünün konusu manifesting ve karma üzerine olacak. Podcast bölümlerini eğer arka arkaya dinliyorsanız astrolojiden sonra böyle bir bölüm gelmesi bir önyargı yaratabilir mi diye düşünmeden edemiyorum. Çünkü yani şey diye düşünebilirsiniz belki de, hani bu çocuk her gün meditasyonla uyanıyor, kendini tütsülüyor. Daha sonrasında işte doğal taşlarını bilekliğine, boğazına takıp ya da cebine iki üç ay taşı kuvars atıp mı geziniyor diye. Öyle değil. Yani bir noktada manifesting'e ve karmaya inanıyorum. Yalan diyemem. Ama bence günümüzde şu an özellikle sosyal medyanın bu kadar içerik üreticisine aç olduğu bir noktada içerik üreticilerinin sanki bunu sadece izlenme veya işte insanların dikkatini çekebilmek adına çok kullandığını düşünüyorum. Yani şu an herhangi bir insanın TikTok'ta gezinirken şu sesi kullanmadan geçme, bu sesi taslağına bile atsan olur. Önemli olan üç etkileşim ver. Zaten sosyal medyanın amacı bu. Hani beğen, yorum yap veya işte kaydet ya da birine paylaş ki daha çok karşına çıksın bu şey. Benim şu an mesela karşıma her ayın sonunda bir sonraki ayının iyi geçmesi için mutlaka bunu taslaklara bile atsan olur. Mutlaka kullan. Bu böyle olacak bir şey değil bence. Evet, şeye inanıyorum ben. Enerjiye ve frekansa inanıyorum. Bu enerji olayına inanmamın sebebi aslında herkesin de şahit olduğu ya da denk geldiği, şahit olmak biraz abartı olabilir. Diyelim bir ortamda oturuyorsunuz ve bir insan giriyor ortama. Önyargısız, tanımadığınız bir insan. Ve onun yaydığı şeyi hissedebilmeniz. Yani bir anda ortam buz kesebiliyor ya da daha da neşeli hale gelebiliyor. Önyargıdan kastım yani zaten sevmediğiniz biri girdiği zaman ortama enerji isterse yüksek olsun <laughs> yine de sevmezsiniz yani o kişi veya ondan olumsuz bir şekilde etkilenirsiniz. Diğer bir şey de işte sarılmak gibi tensel hissedildiğine inanıyorum ben. Yani bazı insanların sarılması o enerji akışını falan çok iyi gösterebiliyor. Tabi buradan sarılmak da kimin sarıldığı <laughs> falan da önemli diyebilirsiniz. Sevdiğim bir kişi zaten sarılırsa iyi hissederim gibi bir şey değil bu. Anlayan anlıyordur diye düşünüyorum. Böyle çok anlatmak için bu kadar küçük detaylara girmeyeceğim. Ama işte o hani frekans ve enerji olayına nasıl inandığımı bir noktada biraz anlatabilmişimdir diye düşünüyorum açıkçası. Onun dışında podcast'i şöyle bir planda düşündüm. Önce manifesting'i anlatmak istiyorum. Aslında nasıl bir olgu olduğunu. Sonrasında işte karma olayına. Zaten birbirine çok bağlantılı olduğu için ben bu ikisini seçtim konu olarak tek podcast'te anlatabilmek adına. Bir de benim hayatımda manifesting örnekleri nelerdi ve bunları yaptığımda nelere yol açtı hayatımda, bunlara örnek vermek istiyorum. Yani yanlışlıkla büyü falan yaptığımı da düşünüyorum bazı alanlarda. Büyüye inanıyorsanız. Ritüel diye yola çıkıp büyüyle bitirdiğim, dışarıda nasıl gözüktüğümü bu arada bilmiyorum. Yani bunları konuşurken ya da dinlerken ne düşüneceksiniz hiçbir fikrim yok. Ama ben konuşmak istiyorum. Öncelikli olarak manifesting. Bir de yine boş gelmemek üzere böyle biraz şeye baktım. Manifesting ile alakalı en meşhur şey zaten hepinizin bildiği, yani çoğunuzun bildiği Secret e, belgeseli ve kitabı. Kitabına bakacak vaktim yoktu. Belgeselini izledim. Hayatımda izlediğim gerçekten en korkunç belgeseldi. Edit kısmı yani tam iki binler ortasından çıkma bir zaten belgesel olduğu çok bariz, yani bağırıyor. Bildiğiniz ben iki binlerin ortasından çıktım diye. Yani oradaki insanlara ben seviniyorum açıkçası. Adam mesela milyoner olmuş. Okey, onun için çok sevindim işte. Adam sevgilisi yokmuş, sevgili bulmuş. Bunlar gerçekten çok mutlu edici şeyler onlar için. Yani onlar mutlu olsun, bana ne, mutsuz olmasına gerek yok. Ama yani belgeselin kurgusu. Arada böyle ünlü insanların, sözde The Secret'ı çözmüş ve sırra sahip insanların sözleri geçiyor ama sözleri o kadar saçma ki. Ve bu sözleri Türkçe dublaj izledim ben. Adam fısıldayarak söylüyor. Şey gibi yani mesela Atatürk'ün resmini koyuyor ve yurtta sulh, cihanda sulh diyormuş gibi. Onu izleyip de bir şey keşfedecek olan bir insan olduğunu düşünmüyorum ben. Sadece şu anki TikTok'ta o şu an yapıyorum, ediyorum gibi ya da işte görsel vision board oluşturma şeylerinin aslında ana kaynağı oymuş. Ben farklı bir şey söylüyor sandım. Yani aslında hepimiz o sırra hakimiz falan. Bir tek hani ilginç gelen şey orada anlatılan şuydu ki ben bunu yine bir TikTok videosunda görmüştüm. İşte ağzından çıkan şeylere dikkat edin diyorlar ya. Mesela şunu örnek veriyordu ağzımızdan çıkan şeylerin gerçekleşme olasılığı için. Rahibe Teresa biliyorsunuz. Ve diyor ki Rahibe Teresa işte gidiyorlar işte savaş karşıtı bir konuşma yapar mısınız? Etkinliğe katılır mısınız diye çok hatırlamıyorum. O da şey diyor. Savaş karşıtı bir etkinliğe katılmam ama barış yanlısı bir etkinliğe katılırım. Yani işte bunu hani birkaç örnekte de şey diye söylüyor. Hasta olmak istemiyorum. Hastalığı atıyorum demeyin. Sağlıklı olmak istiyorum. Sağlığı çekiyorum deyin. Çünkü hastalık istemediğinizi söylerken bile ağzınızdan hastalık çıkıyor. İşte savaş karşıtı derken bile savaş kelimesi ağzınızdan çıkıyor. Bu yüzden ağzınızdan çıkan şeyleri bu noktada kontrol edin diye bir şey söylüyorlardı. Onun dışında bir de karma ile ilgili bir kitap okudum. Karmanın aslında iki türlü karma olduğunu, birinin şu an günümüzde aşina olduğumuz o Budist yaklaşım gibi ne ekersen onu biçersin. Diğeri de aslında astrolojiye yine kayıyor gibi doğuştan gelen bir karma olduğunu ve bunu temizleyerek nasıl hayatınızı devam edeceğinizi falan anlatıyordu. Bir noktada örneklerle daha anlaşılabilir hale getireceğimi düşünüyorum. Geçen konuştuğumuz Oğlak burçlarındaki Oğlak sayacı gibi bu bölümde de çok fazla manifesting söyleyebilirim. Aslında hayata çekmek ya da hayata bir şeyleri adapte etmek gibi çevrilebilir herhalde açıklaması. Buna baktığımda aslında benim de kafamda bir soru işareti vardı açıkçası. O da şuydu. Hedef koymayla manifesting arasındaki fark ne? Bununla ilgili bir yazı buldum. Hedef koyduğunuz zaman aslında daha realist bir bakış açısıyla hedef koyuyorsunuz. Yani şunu başaracağım, bunu yapacağım, bunu yapmak için şuna ihtiyacım var. Bunun yanında insanın hayali olarak kendine koyduğu bazı sınırlar vardır. Psikolojik olarak bedenen yapamayacağım, edemeyeceğim, işte şuram böyle, o yüzden bir şey olmazsa ben hayatımda biliyorum bu tarz örnekleri, kendim de çok yaşadım. Bu belirlediğiniz hedeflere hayali sınır koymakla alakalı kendi hayatımdan bir örnek vermek istiyorum. Küçüklükten beri hep sağlıklı bir ilişki yaşayabilmem için, sevilebilmem için falan hep böyle fiziksel olarak değişmem gerektiğine dair bir inanış vardı. O da işte küçüklükte eğer böyle kiloluysanız veya hafif çirkinseniz tabiri caizse böyle dışlanmışsınızdır. Çünkü çocuklar hep böyle bir şişkoysan çocuklarla top oynayamazsın, saklambaç oynayamazsın, koşamadığın için yerden yüksek oynayamazsın gibi. Bunlar olunca ben hep şey diyordum. Ben iyi bir insan olduğumu düşünüyorum. İnsanlarla iletişim kurmam gerektiğine inanıyorum. İnsanlarla birlikte var olabileceğime inanıyorum. Çünkü ben insancıl bir insanım. Ama baktığın zaman sevilmek için çocuk da olsa insanlar sana bir kıstas belirliyor. Yani şunu yapman gerekiyor sevilmek için, bunu yapman gerekiyor gibi. Yani sevilmek için fiziksel olarak değişmen gerekmesi çok acı vericiydi o dönem. Bakıyorum işte gözlüğüm var, saçlarım Cedric gibi uzuyor, aşırı derecede kiloluyum, dişlerim yamuk. Diyorum ki işte diş teli tedavisi görürsem, saçımı uzatırsam, sivilce tedavisi görürsem ki hepsini yaşadım. İşte epilasyona gidersem, yok oramı değiştirsem, buramı değiştirirsem sevilirim diyordum. Ama baktım ki bunları değiştirmeme rağmen sevilme konusunda hala bir sevilmeyi arzulamasına rağmen sevilmeyeceğini düşünen, sevilse ne yapacağını bilemeyen bir Görkem olduğunu biliyordum o dönem. Ki bu yüzden çoğu ikili ilişkimi berbat etmiştim. Karşı tarafın işte gelip seni sevmeye çalışmasına rağmen sen hala o eski Görkem gibi aslında psikolojik olarak da denilebilir bunu. Hani buna gelip şey diyebilirsiniz. Terapi <laughs> alman gerekiyor veya psikolojik olarak şey yapman gerekiyor. Şu an bunları aştım bu arada. Yani şu an için konuşmuyorum ben. Şu an özgüveni olan bir insanım. Ama dediğim şeyi o hayali engeli aslında bir noktada terapi almadan kendi kendine aşabileceğini öğretiyor. Bunu yapmanın aslında manifesting olduğunu söylüyor. Bir noktada haline şükret, bir hırka, bir lokma gibi böyle bir şey vardır ya. Ona inanmanı sağlıyor. TikTok'ta veya sosyal medyada gezindiyseniz hep şey çıkar. Daha çok para kazanmak için şu an sahip olduğun paraya şükret. Sevilmek için şu an sevildiğin şeylere odaklan. Uyandığın zaman o günkü stresini düşünme, uyanabildiğine şükret. Bir noktada insanları gerçekten bir şeylerden alıkoyuyor gibi geliyor. Yani şöyle, insan zaten şükrederse sahip olduğu şeylere çok fazla açgözlü davranmaz. Eğer o insan bir milyon dolar olsun istiyorsa hayatında ama şu anki haline de şükrediyorsa evet parayı çekmek için bir kanal yaratabilir ama parayı çekemezse de üzülmez aslında gibi bir düşünce var bende. Bu yarattığı psikolojik bakış açısıyla aslında manifesting'in bir kısmı böyle. Diğer kısmı da daha çok görsel imgelemek vesaire üzerine gidiyor. Bu da aslında insanın, ben yine hani böyle neden sonuç ilişkisine baktığım zaman mesela vision board olayı işte ya da şu an yaşıyorum, şu an yapıyorum, şu an zenginim deme olayını insana hedef koymak veya yaptığı şeyi ya da yapacağı şeyi ona hatırlatmak üzerine kurulu olduğuna inanıyorum. Yani ben diyelim iki bin yirmi dört yılı için bir vision board hazırlıyorum. Vision board da denilen şey hani bilmeyenler için anlatmak istiyorum. Eğer sen gerçekleştirmek istediğin bir planın varsa bunun görsellerini işte gidip Pinterest'ten ne bileyim işte Google'dan falan bulup koyuyorsun. Bir pano hazırlıyorsun. İşte bunu wallpaper yapabilirsin ya da çıktı alıp odana mantar pano asabilirsin. Ve buna baktığın zaman aslında onu çekeceğine inanıyorlar. Ben bunun öyle çekileceğine inanmıyorum. Bunun sadece şey olarak olduğuna inanıyorum. Yani sen aslında oraya koyduğun fotoğraflar, görsel imgeler sayesinde yapman gereken şeyi hatırlıyorsun. Yani bir anımsatıcı gibi ya da anımsatıcıdan farkı ne bilmiyorum açıkçası. Ve bunu yapmak için eline geçen fırsatları daha iyi analiz edip daha iyi değerlendirebildiğine inanıyorum. Bu yüzden manifesting benim için ikiye ayrılıyor. Bir noktada insanın kendi haline şükredip zaten olmazsa olmaz diye bir rahatlamasını sağlamak. İkincisi de anımsatıcı gibi bir hale gelmesi. Ama şimdi konuşmak istediğim konu şu. Sosyal medya yani o kadar yormaya başladı ki bu manifesting konusunda. Yani ben oturup istediğim şarkıyı bile dinleyemiyorum. Ağzımdan kötü bir şey çıkaramıyorum. Ki çıksın, çıkmasın zaten, hani bu okey bir şey ama şu an bir senaryo düşünün. Benim işe ihtiyacım var. Param yok diyelim. Param yok diyemiyorsun. İşte param var <laughs> demen gerekiyor. Ya da şu an çalışıyorum. İşte şu an ne yapacağım? Gelecek kaygısı yaşayamıyorsun. Bu şey gibi hani Red Kit'teki o suçların bacağındaki o demir vardı ya. Onun gibi yani ilerleyemiyorsun. Sırtında bir kambur gibi ağzından çıkan bir şey yok. Ben plak koleksiyonu yapıyorum ve işte iki bin on dokuzun işte artık üniversite zamanları Neşe Karaböcek'e sardım. Neşe Karaböcek arabeskin kraliçesi gibi bir şey. Yani ben o plakları açıp dinleyemiyorum. Benim Neşe Karaböcek dinleme olayımı mahvetti. Yani bir açıp Güllü Kamuran Akkor dinleyemiyorum. Okey dinlemeyeyim zaten. Hani bir noktada zaten bir Görkem K-pop da dinliyor. Pop müziğe de hayran. O Görkem'i besleyebiliyorum. Ama işte yoruyor. Yani gerçekten artık bir şeyleri yaparken beş yüz kez düşünmek. Bırakın da yaşayalım ya. Burada aslında sorun sosyal medyada paylaşılan şeylerin ağızdan çıkan şeye dikkat et olayı bence yanlış ve eksik anlatılıyor. Onun da nedeni şu. Aslında ağzından çıkan şey eğer inanmadan çıkıyorsa ağzınızdan bunun gerçekleşme olasılığı bence hiç yok. Mesela ben şunu düşünüyorum. Bunu söyleyen şarkıcılara bakıyorsunuz. Para içinde.
Bolluk içinde istediklerini yapabiliyor ama dinleyen insanlar derbeder. Bunun sebebi şu, o şarkıyı söyleyen insan bunu aslında bir iş olarak yapıyor ve bu şarkıyla o kadar içselleşmiyor. Ama sen o şarkıyı dinlerken o anki psikolojine göre zaten şarkıyı açıyorsun. Diyelim sen bir ayrılık acısı çekiyorsun veya işte bir platonik aşkın olmadığı gibi düşün. Ne yapıyorsun? Gidiyorsun hemen arabesk playlistini açıyorsun. İşte ne bileyim hayattan bıktım playlisti. Hayatımda bir bok olmayacak playlisti. Artık ne dersin? Playlistlerinizi bilmiyorum yani. Demek istediğim şeyi anladınız. E onu dinleyince ne oluyor? İyice modunuz düşüyor. Düştükçe düşüyor, düştükçe düşüyor. E, düşük modda zaten insan olumlu bir şeye odaklanamaz hayatına. Yani bu noktada manifesting'i hissetmekle bence bağdaştırabiliriz. Ki buna benzer küçüklükte aslında benim yaşadığım bir korku vardı. O da şu. Ben böyle çok realist bir insanım. Yani benim için hayatta ölüm de vardır, işte yaralanma da vardır, işte batmak da vardır, çıkmak da vardır. Hep böyle düşünüyordum. Ve hangi aile büyüğüm hatırlamıyorum gerçekten. Bir küçük çocuğa öyle bir şey söylenmez. Ya da söylenirse de böyle söylenmez. Ve bana şey demişti. Eşref saati diye bir olay var. Bilen biliyordur. Eşref saati şu, dileklerinizin kabul olduğu bir saat aralığı gibi ama ne zaman olduğu belli olmaz. Yani semavi dinlerin çoğu şeyi manifesting ve karma ile zaten özdeşleşmiş bir şey bence. Ve kötü bir şey söyleyemiyordum ya. Ölümden bahsedemiyordum. Küçük çocuk işte zaten konuşmasın da benim gibi bir çocuk için sıkıntılıydı. Kötü bir şeyden bahsedemiyorum. Korkunçtu ya. O sosyal medyanın beni kısıtlamasını ben küçükken ailede yaşamıştım. Bundan dolayı şu anki günümüzdeki manifesting tekniklerine aslında çok açık bir insanım. O eşref saati olayı küçükken beynime yerleştirildiği için şu an çok kolay biçimde manifesting tekniklerini de anlayabiliyorum. O söyleyen insanların ne düşündüğünü anlayabiliyorum. Çünkü küçüklükten beri o tarz insanları aslında çevremde sahibim. Yani toparlamak gerekirse bu kadar konuştuk, ne konuştuk? Manifesting aslında benim gözümde iki şeydir. Birincisi insanın kendine şükretmesini zorla sağlamak. İkincisi de anımsatıcı gibi yapman gereken hedefleri belirleyip aslında o hedefleri doğru zamanda doğru fırsatları yakalayarak var etmek denilebilir. Şimdi asıl ilginizi çekebilecek konu veya işte mikrofonun başına niye manifesting'i anlatmak için oturduğumu anlatacağım. O olaylar silsilesi başlayacak ki ben de bu anlatacağım olaylardan bazılarının nasıl olduğuna şaşırıyorum. Yani şu an bunu dinleyen bir insan o olayların pat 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 şeyini söyleyebilir. Analitik bir şekilde neden olduğunu falan. Söylesin. <laughs> Okey, yani dinleyeyim, onunla tartışayım, konuşayım falan fark etmiyor benim için. Ben eleştiriye de açığım, farklı görüşlere de açık bir insanım. Ee, öncelikli olarak şuradan başlayacağım. Benim ilkokulda, ortaokulda işte iki binlerin ortasındaysanız yani işte böyle doksanlar kültürle büyüdüyseniz hafif. O dönemler böyle işte şeydi. Çok fazla sosyal medya aracı yok. Var ama yok yani, anladınız. Ben hatırlıyorum yani iki bin onlarda bazı arkadaşlarımızın hala Facebook'unu annesi falan yönetiyordu. O yüzden aramızdaki bağ kopmasın diye ki telefon numaraları falan da yoktu yani çoğu insanın. Benim bir defterim vardı ve bu deftere ben arkadaşlarımın benim hakkında düşündüklerini yazmasını rica ederdim. Ve işte iki bin onlardan başlayan bir defter serüvenim var. Bunu liseye kadar yaptım ben. Pardon, lisede de yaptım. Üniversiteye geçince bıraktım yani insanlar artık bana böyle geri kafalı bakmasın diye. Defteri geçenlerde okudum. Orada yazan olayların gerçekleşmesine çok şaşırdım açıkçası. O da şöyle, ben küçüklükten beri müzik fandomlarına üyeyim ve Facebook'ta o dönemler çok fazla kavgam vardı topluca ya da Twitter'da işte beni takip etsin diye uğraştığım böyle o T T'lere katıldığım çok fazla ünlü vardı. Ve bunlardan tabii ki en büyüğü Demi Lovato hayranlığım ki Demi Lovato için yani ölürdüm ben eskiden. Odamda posterleri, her şey var. Camp Rock kalemliği, Camp Rock kalemleri, işte defterleri falan böyle yani bütün albümleri çıktığı gibi alıyoruz. O zaman D N R'da bir albümün Amerika'dan gelmesi yani yirmi liraya mal oluyordu. Hiçbir şey değildi. Ve orada İşte yazan notlardan birinde şey diyordu. Demi Lovato hayranı Görkem arkadaşım, umarım bir gün Demi Lovato'yu görürsün yakından. Ve hani o dönem yazıldığında böyle komik gelmiş. Çünkü Demi Lovato'yu ben nasıl göreceğim? Yani on yaşında Türkiye'de yaşayan bir çocuk İstanbul'dan dışarı çıkmamış. Bir tek Giresun'a fındık toplamaya gidiyor yani. Ve Demi Lovato'yu göreceğim yakından. Onu yakından nasıl tanıyacağım? Yani Amerika'ya falan gitmem gerekiyor diye düşünüyordum o dönem. Herhalde böyle bir şeyin gerçekleşmesi için ya da Türkiye'nin böyle refah seviyesinin yükselmesi bir anda ve bütün ünlülerin buraya akın etmesi ve benim bunu karşılayacak parayı bulmam gerekiyor falan gibi düşünüyordum. iki bin on dört on altı Kasım günü ben Demi Lovato'yu en önde izledim İstanbul'da. Hem bilet fiyatı uygundu hem yani tek başıma gitmiştim ve izlemiştim. Şu an onu düşününce saçma geliyor. Yani bunu yazdığım yıldan dört yıl sonra bir anda Demi Lovato'nun Türkiye'ye gelmek istemesi ki ondan sonra bir kere daha geldi galiba. Ve benim bu konsere gitmem. Bak bu hani yani buna neden sonuç ilişkisi olarak her şey ekleyebilirsiniz. Buna konuşmaya açık bir konu bu. Yani başkasının bu arada senin için bir şey düşünmesi bence çok büyük bir manifesting denilebilir bence. Onun dışında ben iki bin onlarda tasarımla uğraşıyordum ve tasarım için yani Photoshop'ta falan bir şeyler yapıp böyle arkadaşlarıma da atıyordum. İşte üretim yapıyordum falan vesaire. Lisedeki arkadaşlarım mesela çok fazla bilmiyordu bunu. Ortaokuldaki arkadaşlarım daha iyi biliyordu tasarımla uğraştığımı. İşte oradaki iyi dileklerden biri de şuydu. Hani umarım ileride tasarımlarına tanınır bir insan olursun. Umarım tasarım sayesinde bir yerlere gelirsin. Şu anda sanat ve tasarımda yüksek lisans yapıyorum ve lisede ben lojistik okudum. Şakasız yani lojistikten kayan bir şey. Bir anda geldi bu istek bana. Tabii tasarımcıydım. Hani bu yetenekten vesaire vizyondan bağımsız. Ama mesela o fırsatı yakalayacağımı düşünmüyordum asla. Tasarım okuyacağım falan. Lisansta bunu okudum. İş hayatında tasarımlarım sevildi. İnsanlarla network kurmam bu konuda sağlandı. Tabii dedim ki bunu hani şey bakamam yani. Evet manifesting olarak bakıyorum bir noktada ama tabii bir çaba da var. İşte bu anımsatıcı gibi olmasının sebebini şey yapıyorum. Ama bazı durumlar da var ki onlar çok garip. O da bu dediğim büyü, ritüel tarzı bir olay yaşamıştım. iki bin yirmi bir yılı galiba, hani iki bin yirmi bir iki bin yirmi yılları arasında pandemi var. Bende o zaman şey var. Bittik. Hepimizin sonu geldi. Bir yandan da işte böyle çiftler birlikte pandemiye giriyor, kapanmaya giriyor. Kuduruyorum hani diyorum ki böyle bir hayat yaşayamadan, bu kadar sevilmeden ölmek üzücü değil mi diye düşünürken YouTube'da geziniyorum ve işte şey görüyorum, bir tane aşk ritüeli. Aşkı, gerçek aşkı hayatında çekme. Dedim ki yapayım yani, ne olacak hani. Şu an zaten dışarı çıkıp hani sevgili bulacak halim yok ki. Nasıl bulacağım yani, baktığınızda açıkma yasağı vardı. İşte böyle kağıda alıyorsunuz. İşte siz kendi özelliklerinizi yazıyorsunuz. Karşı tarafında istediğiniz özellikleri yazıyorsunuz. Bunu daireye çiziyorsunuz, üçgen çiziyorsunuz. İşte mum damlatıyorsunuz, katlıyorsunuz kendinize falan, bir tarih yazıyorsunuz. Beni bul falan filan. Böyle saçma sapan bir şey. İşte ben bunu işte görmeyeceğiniz bir yere koyun diyordu. Ve ben bunu aldım, katladım, böyle plaklarımın arasına koydum. Çünkü o dönem çok fazla plak dinlenmiyordu. Yani herkes evde olduğu için bütün komşuları rahatsız etmek istemiyordum açıkçası. Bundan sonra ben işte Twitch yayıncılığı falan yapıyordum o dönem. Sonra garip bir şekilde oradan Twitch yayıncılığı yaparken birisiyle tanıştım ve böyle flört tarzı bir şey olmuştu. Çok uzun sürmedi zaten. Baktığımda oradaki özellikleri yansıtıyordu ama o yansıttığı özelliklerin dışındaki özellikleri böyle çok sıkıntılıydı bence. Yani ilgi çok bekliyordu, işte çok fazla aranıp sorulmak istiyordu. Olmadı ki olmaması benim için aslında daha iyiydi. Bu olayla yaşadıktan sonra bulduğum ritüel kağıdına baktım ve arada bir hafta var tanışmamla. Bu da istemeyin sakın benden o videoyu. Gidip ya da kendiniz bulun o tarz bir videoyu. Yani düşman başına öyle bir şey yapmayın asla. Gidin sokaktan sosyalleşip bulun.
Ne arıyorsanız. Ee, evet aradığım özellikler vardı ama bir noktada dediğim gibi o neden sonuç veya işte o somut nesnel olayına kaydığında sen zaten oraya o özellikleri istediğini yazdığın için o özelliklere sahip bir insanı aslında çekmişsin ya da çekmek değil de ya da farkına varmışsın da denilebilir. Hayatımdaki diğer manifest örneği de aslında çok yakın zamanda olan bir şeydi. Ben yine TikTok'ta <laughs> bir manifesting tekniği gördüm. Parayı saymıyorum, parayı saymıyorum diyorsunuz gün içinde ve aslında parayı unutuyorsunuz. Yani paraya ihtiyacınız varsa bile o an parayla işiniz yokmuş gibi düşünüyorsunuz. Gece yatarken elinizde bir deste varmış gibi hayal edip uykuya öyle dalıyorsunuz. Yani hep şey denir, yani uyku zamanı aslında çok bilinçaltınızda istediğinizi kodlayabilirsiniz vesaire gibi. Ben bunu cumartesi günü yaptım ve pazar günü işte yakın arkadaşlarımla buluştum. Dedim ki onlara ben bir manifesting tekniği buldum. Bunu yapacağım. Eğer olmazsa hayatım boyunca bir daha manifesting'e inanmayacağım. Ve hani manifesting benim için kapanacak. Onlar dediler ki okey, başarılar, devam et hadi. Pazar akşamı da yaptım ben bunu. Pazartesi günü eski ajansından birisi bana yazdı ve dedi ki hani Görkem işte bir iş var, hani bununla ilgilenir misin diye. Ve o işi kabul ettim. O iş sayesinde cuma gününe elime bir miktar para geçti. Hani bunu isterseniz dediğim gibi spiritüel olarak da bakabilirsiniz oldu gibi ya da diyebilirsiniz ki hani zaten tanıdığım biri yazmış, bunun spiritüellikle ne alakası var? Senin nasıl iş yaptığını biliyor, nasıl bir tasarımcı olduğunu biliyor ve hani tanıdığım bir insan. Anlattığım her şeyin yorum kısmı açık, ucu açık şeyler bunlar. Sen nasıl bakarsan, şu an bunu dinleyen kişi, sen nasıl dinliyorsan bunu öyle dinlemeye devam et. Yani birilerinin fikrini değiştirmek gibi benim bir niyetim yok açıkçası ya da birilerini influence etmek gibi. Diğer manifest örneği, ben Ajda Pekkan hayranıyım ve Ajda Pekkan'ın Çapkın Satıcı diye bir şarkısı vardır. Bilen bilir, bir yeşil gözlü tarafından üzüldüğünü, hayatının artık kaydığını falan. Ben bu şarkıyı dinlemeyi çok seviyorum. Dinlerken o senaryoya girmiyordum yani. Çünkü hayatımda yeşil gözlü tanıdığım bir insan olduğunu düşünmüyordum. Yeşil gözlü insanlar da mavi gözlü insanlar yani. Ben farkı anlamıyorum yeşil. Yani birinin <laughs> gözünün içine bakmam gerekiyor farkı anlayabilmek için. Ya benim için iki renk var. Bir mavi, bir de kahverengi. O yüzden hani kahverenginin de şeyini anlamıyorum. Yani benim gözüm bal köpüğü rengi, benim gözüm işte fındık içi rengi, yok ceviz kabuğu rengi falan. Bir kahverengi, bir mavi realitesindeydim. Ve o şarkıyı ben artık böyle çok dinledim. Artık uykumda mı dinledim, ne yaptım, bilinçaltıma mı girdi, ne oldu? Yeşil gözlü biri tarafından kalbim çok kırıldı benim o şarkıyı dinlediğim sürede. Dediğim gibi yine yeşil gözlü insanları çekmişsindir ya da yeşil gözlü insanlar. Yani şu an podcast dinleyen insanın yapacağı iki şey var. Bir, realist olarak bakıp sadece şu an bunu bir anı olarak dinlediğini veya işte benim mal olduğumu düşündüğü. Bunları işte neden sonuç ilişkisine bağlayarak bir çıkarım yapacağı. Diğer tür insan da oha <laughs> oha falan diye böyle dinleyebileceği bir insan. Hangi grupta yer almak istiyorsanız olun. Yani benim için fark etmiyor şu an. Ama işte yorum yaparsanız, bir şey yaparsanız üzerine konuşuruz. Bilmiyorum, ya da bir açıklamak isteyen birisi varsa. Çünkü mesela geçen bahsettiğim o Oğlak Burç'ta da belki de benim Oğlak enerjisini almadan ya da bir şekilde o insanın Oğlak Burcu olduğunu anlayarak çekiyorumdur. Yani manifesting olayı benim hayatımda bu kadar yeri vardı. Bu kadar şey çektim. Bakış açım bu yönde ve bir challenge başlatacağım. Benim doğum günüm Ocak ayında. Doğum günüme kadar birkaç manifesting tekniği araştırıp ve bu manifesting'i hayatımın odak noktası yapacağım. Ne yapacağım? İşte her gün kalkıp gerçekten yazacağım, içselleştireceğim, meditasyon yapacağım, bilmiyorum. Ama Ocak ayının işte doğum günüm haftasındaki yayınlayacağım bölümde bunu bir üzerine konuşalım. Bir life update gibi. Olduysa eğer hep birlikte manifesting'e gerçekten başlayabiliriz. Yani yaptığım manifesting'i de söylerim o yaptıktan sonra. Ve manifesting defteri burada kapanıyor. Şimdi karma konusuna geçeceğim. Karma konusunda da manifestingle alakalı birkaç şey var. Onu da değineceğim yeri geldiği zaman.
Bu karma konusunda konuşmak istememin sebebi karmaya inanan bir insanım. Semavi dinlerin öğretisiyle aslında karma çok benziyor. Eden bulur, işte ektiğini biçersin, deve dikeni eken gül biçmeyi bekleyemez, fırtına eken kasırga biçer. Buna ne derseniz deyin, hani ekmek biçmek, Farmville tadında böyle açıklayıcı bir sürü atasözü var karmayla veya işte bu etme bulma dünyasıyla alakalı. Benim gördüğüm sadece karma konusunu sosyal medyada görmüyorum bu karma olayını. Yakın çevremde çok görüyorum. Bu da karma denilen şeyin bir noktada kötü şeyleri kendimize reva görmek, iyi şeyi asla görememekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Şöyle yakın çevremdeki arkadaşlarım genelde ilişki konusunda hep karma devreye giriyor nedense ya da ikili ilişkiler, yani ilişki dediğim şey sadece sevgililik değil. Hani örnek verirken şey demeyeceğim işte bir arkadaşım şöyleydi, şu arkadaşım böyleydi falan diye. Çünkü çoğu arkadaşımın bence aynı sıkıntısı var. Çevremdeki insanların daha doğrusu. Başlarına gelen her kötü tırnak içinde adlandırılan şeyin zamanda yaptıkları kötü bir şeyden kaynaklı olduğuna inanıyorlar. Ve buna inandığı sürece aslında başına gelen şeyi hak ettiğine inanmaya başlıyorlar. Bir flörtü olmadı, ghostlandı. Ben zamanında kimi ghostlamıştım? Onun karmasını mı yaşıyorum? Aldatıldı. Ben zamanında birini mi aldatmıştım? Birine yalan mı söylemiştim? Kazıklandı. Ben zamanında birini mi kazıklamıştım? Hani anladınız bu örneklerin nasıl devam edeceğini. Ama böyle düşünerek yani aslında kötü şeyleri hak ettiğinize inanmak aslında emin olmadığınız bir konu. Zamanında kime ne yaptığınızı veya işte nasıl bir eylemde bulunduğunuzu bilmiyorsunuz. Buna emin olmamanıza rağmen illa başınıza gelen bir şeyi açıklamak için kötü bir şey yaptığınıza inanmaya itiyor sizi bu. Ama böyle bir şey değil. Bunun ben böyle işlediğine inanmıyorum açıkçası. Şöyle bir şey var. Sizin yaptığınız o eylemlerin kötü bir şey olup olmadığı veya karşı tarafın ne kadar etkileyip etkilemediği aslında karşı tarafla alakalı. Örnek olarak şunu verebilirim. Ben beş yıl öncesine kadar çok alıngan bir insandım. <laughs> beş yılda çok güçlendiğime inanıyorum ikili ilişkilerde ve bir mesajıma soğuk yapılması, işte günaydının tek neyle gelmesi, işte doğum günümün unutulması falan beni böyle çok yaralardı. Ve şimdi o taraf aslında karşı taraf baktığınızda bir arkadaş olarak düşünün bunu. Arkadaşım bunu isteyerek yapmıyor. İsteyerek benim kalbimi kırmak için yapmıyor. Yani bunun karakterinde yok. Yani kişiliğinde yok veya işte değer verdiği değer yargıları arasında yer almıyor bunları yapmak. E bu insan şimdi bana kötülük mü yapmış oluyor? Yani bu insan başka bir arkadaşıyla bu iletişimi sürdürürken karması çok temiz oluyor da sırf benim kalbimi kırdığı zaman ve ben Allah senin belanı versin, işte bana yaptığın şeyleri sen de yaşa diye böyle karmik bir etki yaratıp onun üstüne mi salıyorum? beş yıl önce o alıngan Görkem'in hayatına giren herkesin şu an hayatının kayması gerekiyordu diye düşünebilirim ya da düşünebiliriz. Karşı tarafın çok etkisi var karmada. Sadece karmanın aslında etkilediği olaylar bilinçli olarak kötülük yapıyorsanız, bilinçli olarak insanların kalbini kırıyorsanız, bilinçli olarak zarar verme potansiyeli taşıyorsanız evet sıkıntı. Zaten hani bunu bilinçli olarak yapıyorsanız siz de farkındasınızdır. Yaptığınızın kötü bir insan olduğunuzun farkındasınızdır ve bunu değiştirmek için bir şeyler yapmak gerekiyor. Bu karma kavramının aslında popüler olmuş versiyonu. Popüler olmuş dediğim aslında bilinen versiyonu daha doğrusu. İşte Budist öğretisi karma. İşte hatta işte okuduğum kitapta Nirvana kelimesi karma rüzgarının esmediği yer olarak adlandırılıyor gibi bir şey diyordu. Hoşuma gitmişti benim. İnsanın bilinçaltındaki şey onun kaderi olarak karşısına çıkar. Yani bilinçaltınıza attığınız ve olmasını düşündüğünüz şeyler bir noktada hayatınıza geliyor. Buna ne derseniz deyin. Ben buna gerçekten inanıyorum. Yani bu karma nasıl temizlenir falan onu hiç bilmiyorum. Yani bir insana yaptığınız kötülüğün veya işte bir zarar vermenin sonucunun sadece meditasyonla falan temizlendiğine inanmıyorum. Çünkü saçma olurdu yani, düşünsenize birine kötülük yapıyorsunuz, birine bile isteye zarar veriyorsunuz ve <laughs> oturup e, ada çayınızı yakıp meditasyon yapıyorsunuz. Karmam temizlendi yani. Karmanın bildiğimiz kısmı. Karmanın Diğer versiyonda okuduğum kitapta da geçen aslında astrolojik bir karmadan bahsediyor. İnsanın doğasında doğuştan gelen bir karma kavramının olduğunu ve bu karmanın aslında insanın hayatı boyunca çözmesi gereken, yoğunlaşması gereken şeyler olduğunu söylüyor. Hayatınızda bazı olaylar sürekli sürekli tekrarlanır ve aslında bunun tekrarlanmasının sebebi sizin o sorunu çözmeniz gereken yere işaret eder. Böyle de bir karma versiyonu var. Sadece hani böyle ektiğim biçmek değil aslında. Hayatım bana daha iyi bir versiyonumu yaratmak için karşıma çıkardığı bazı şeyler var diye düşünebilirsiniz. Çünkü belki de bundan beş yıl önce ya da beş yılı geçmeye gerek yok. Bir gün önce bile yaşadığınız bir olay sizin bugünkü kişiliğinizi veya yarın kişiliğinizi çok etkiliyor. Ben o yüzden hayatta hiçbir yaşadığım olayın silinmesini, kaybolmasını asla istemem. Çünkü biliyorum ki şu an burada ben konuşuyorsam ya da şu anki gerçekleştirdiğim eylemlerim benim aslında geçmişten aldığım derslerden, geçmişte yaşadığım olaylardan dolayı olduğunu kabul ediyorum. Ve bunu kabul ederek aslında bu dediğim doğuştan gelen karmayı onaylıyorum, kabul ediyorum. Alıyorum, veriyorum, işte ben seni yeniyorum tarzı. E, manifesting'e de giriyor demiştim. E, karmayı veya manifesting'i başlatan şeyin aslında arzu olduğundan bahsediyordu. En derin güç olarak kabul ediyordu. Yani bu konuda aslında burada bitiyor. Yani lütfen iyi bir insan olmaktan, istediğiniz şeyleri manifestlemeden alıkoymayın kendinizi. Çok fazla tütsü yakan, meditasyon yapan, kuvars taşlarıyla banyo yapan bir insan gibi durmak istemiyorum konuşurken. Benim amacım sadece insanların mutlu ve huzurlu olması. Çünkü mutlu ve huzurlu olan insan aslında etrafına da huzur ve mutluluk saçar. Böylelikle <laughs> toplumsal düzeni ve refahı şey yapabiliriz. İşte bu bölümde manifesting'e ve aslında karma kavramlarına bakış açımı biraz anlatmak istedim sadece. Onun dışında başka bir görüşünüz veya yorumunuz varsa hani bekliyorum. Yazabilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Mail yoluyla, Instagram yoluyla, yorum yoluyla bir şekilde. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.